Felsefe Atölyesi'nden herkese merhabalar. Sevgili arkadaşım, güzel öğrencim, yine bir sınav döneminde birlikteyiz. onuncu sınıf felsefe dersinin birinci dönem ikinci yazılı sınavıyla karşındayım. Biliyorsun senin için klasik sınavı da hazırlamıştık. Onu iki saat önce yayınladım. İstersen ona da bakabilirsin. Bu sınavımız test sınavı olacak. Niçin bunu hazırladık? Hocam bir test bir klasik hazırladınız. Ben diyorum ki benim öğrencim her türlü soruya hazırlıklı olsun ve en güzel notları alsın. Sadece felsefede değil, diğer derslerde de almanı istiyorum. O yüzden sana güzel bir haberim var. Alanda uzman değerli öğretmen arkadaşlarımın hazırlamış olduğu yazılı okulunun linkini aşağıda bırakıyorum. Okulda yapılacak olan tüm yazılılara buradan ulaşabilirsin diyelim ve son hatırlatmamızı da yapalım. Lütfen kanalımıza destek olun, beğenin, paylaşın ve abone değilsen abone ol diyelim. Sonra ne yapalım? Yazı sorularına artık geçelim. Yazı kağıdımıza baktığımızda bizi bekleyen yirmi soru var. Peki bu yirmi sorunun dağılımına bakalım. Sınavın kapsamına baktığımızda varlık felsefesinden on iki, bilgi felsefesinden sekiz soru sorduk. Şimdi bunun detaylarına geçelim. İlk sorumuz gelsin. Aşağıdakilerden hangisi varlık felsefesinin sorularından biri değildir? Bakalım, evrenin bir amacı var mıdır? Varlık felsefesinin sorusudur. Varlığın özü nedir? Varlık felsefesinin bir sorusudur. Tüm varlıkların temelinde yer alan ilke nedir? Varlık felsefesinin en önemli sorusudur. Peki var olanlar madde cinsinde midir? Yoksa düşünce midir sorusu varlık felsefesini ilgilendirir mi? Evet. Bir sorusu mudur? Evet. Peki güzellik öznede midir? Nesnede midir tartışması varlık felsefesinin midir? Sanat felsefesinindir hocam. O halde cevabımız E şıkkı diyelim ve değerli arkadaşım diğer sorumuza geçmeden ne yapalım? Ekranı silelim. İkinci sorumuz gelsin. İkinci sorumuzda bu parçada bahsedilen varlık türleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Var olanlar genel olarak ikiye ayrılırlar. Kimi zihnimizden bağımsız olarak vardır ve insandan bağımsız olarak varlıklarını sürdürürler. Kimi var olanlar da varlığı zihne bağlıdır. Yani bazı varlıklar vardır ki insan zihninden bağımsızdır. Bir masa gibi, bir göl gibi, bir dağ gibi. Bunlar nedir? Gerçek varlıklardır. Peki bazıları da vardır, insan zihnine bağlıdır. Bunlar insan zihninin bir ürünüdür. Deniz kızı, Süpermen gibi. Peki bunu şıklarda bulalım. Ağrı Dağı gerçek varlık mı? Evet. Peki deniz kızı nedir? İdeal ve zihinsel varlıktır. Yani Ağrı Dağı insan zihninden bağımsız olarak vardır. Deniz kızı ise insan zihnine bağımlı olarak vardır. Aradığımız sırasıyla A şıkkı olabilir.
Peki B şıkkına bakalım. Çam ağacı, Ege Denizi. Her ikisi de gerçek varlıktır. Yani zihinden bağımsızdır. Eliyoruz. Kaf Dağı ve peri her ikisi de zihne bağlıdır. Yani ideal varlıktır. Eliyoruz. Doğa ile evren gerçek varlıktır. Ruh ile pi sayısı ideal varlıktır. Cevabımız A şıkkıdır diyelim. Ekranı silelim ve üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda varlık felsefesinde olgusal olmayan, zihinsel varlıkları inceleyen alanı ifade etmek için kullanılan kavram hangisidir hocam? Metafiziktir. Yani cevap B şıkkıdır hocam. Ne yaptık? Ekranı sildik ve diğer sorumuza geçtik. Diğer sorumuzda varlığın mahiyetine dair diyor açıklamalar verilmiş. Bu görüşleri sırasıyla yazınız diyor. Varlığın temeli düşüncedir diyen yaklaşım idealizm. Onu oluşturan temel maddi nedense materyalizme gidiyoruz. O halde ilk olarak ne yapacağız? İdealizm, sonra materyalizm. Cevap E şıkkı olacak. Sakın C şıkkına gitmeyelim. Sırasıyla denilmemiş olsaydı C şıkkı da doğru olabilirdi. Cevabın E şıkkıdır diyorum ve sonraki soru olan beşinci soruma geçiyorum. beşinci soruda Descartes'in dualizmle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz diyor. Descartes'e göre ruhun öz niteliği düşünmedir. Maddenin temel niteliği ise yer kaplamadır. Yani her ikisi birbirinden farklı özelliklere sahiptir. Ruh ile madde birbirinden özce farklı olan zaten söyledik ve birbirleriyle uzlaşamayan iki cevherdir. Şimdi neye ulaşabiliriz? Maddenin öz niteliği ruh mudur? Hayır, madde ile ruh birbirinden farklıdır. Düşünen töz yer kaplar mı? Kaplamaz hocam. Asıl varlık ruh mudur? Hayır, hem maddedir hem ruhtur. Maddenin varlığı ruha mı bağlıdır? Değildir. Varlığın ruh ve madde olarak iki ayrı tözü vardır. Cevabımız E şıkkı olacak. Geçelim altıncı sorumuza. Buna göre varlıkla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Heraklitos'a göre varlık dinamiktir. Zıtlar birbirine dönüşür ve bu yüzden değişmeyen tek bir şey varsa o da değişimin kendisidir. Hangi akımdan bahsediyoruz? Oluşçuluktan. Neden bahsediyoruz? Varlık değişimdir. Varlık oluştur. Yani cevap C şıkkıdır. Heraklitos'u gördüğün her yerde aklına değişim gelsin, oluşum gelsin arkadaşım diyelim ve diğer sorumuza geçmiş olalım. Geçebilirsek, kalemi alabilirsek. Bakalım yedinci soruda bu açıklamada varlık hakkında anlatılmak istenen temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir?
Var olan denilince yalnızca beş duyu organımızla algıladıklarımız akla gelmemelidir. Atomdan galaksilere, ruhtan Kaf Dağı'na dair pek çok nesne gerçek dünyada yahut zihinde ayrı bir varlık olanı haline gelmektedir. Yani şunu mu söylüyor? Hem gerçek varlıklar vardır hem de ideal varlıklar vardır. Bunun tamamı neyi oluşturur? Varlığın kendisini oluşturur. Varlık hem somut hem soyut olandır. Varlık hem gerçek hem de ideal olandır. Bakalım, olgusal, fenomen, maddi geçtim. Varlık hem gerçektir hem idealdir. Yani cevap D şıkkıdır arkadaşım. Ekranı sildim ve sekizinci soruma geçtim hocam. Yukarıda hangi felsefe dalına ait bilgi yer almamaktadır? En iyi yönetim hangisidir demiş. En iyi yönetim adalete dayanmalıdır demiş. Neden bahsediyor? Siyaset felsefesinden. Eleyelim gitsin. Sanatsal güzellik sanattan bahsetmiş. Bir de burada zaten iki tane güzellik var. Direkt sanat felsefesini eliyoruz. Bilimsel bilgi, bilim felsefesi. Bilgi, bilgi felsefesi. Hiç dinden bahsetmediğimize göre cevap D şıkkıdır. Bakın ilginç şeyleri bilince ne kadar sorumuz basitleşiyor. Geldik dokuzuncu soruya. Gorgias bu sözünü hangi felsefi yaklaşıma uygun bir sözdür? Yani Gorgias hiçbir şey yoktur, olsa da bilinemez, bilinse de başkasına aktarılamaz diyerek hangi akımı savunuyor? Nihilizmi. Yani varlığı reddeden nihilizmi savunuyor. Cevabımız nedir arkadaşım? A şıkkıdır. Ekranı sildim ve onuncu soruma geçtim. Bu dörtlük varlık felsefesinde öne sürülen aşağıdaki görüşlerden hangisini destekler? Ben olmayınca bu güller, bu selviler yok. Güzel gözler, tatlı diller yok. Sabahlar, akşamlar, sevinçler, tasalar yok. Ben düşündükçe var dünya, ben yoksam o da yoktur. Her şey bana bağlıdır. Her şey benim düşüncemin ürünüdür diyen yaklaşım idealizmdir arkadaşım. Peki bakalım. A şıkkı, dış dünya bireyden bağımsız mı var? Hayır, bireye bağlı olarak var. Peki B şıkkına bakıyorum. Varlığın varlığı onu düşünen bireye bağlıdır. Varlık bireyin düşüncesinin ürünüdür diyor parça. Yani idealizme ait bir şık arıyorduk. Onu B şıkkında bulduk. Yine ekranı silip on birinci sorumuza geçtik hocam. Bakalım bu parçaya göre bilginin hangi doğruluk ölçütü sağlanmadığı için Gamze kararsız kalmıştır? Okuyalım.
Annesi Gamze'ye telefon açarak okuldan gelirken süt, maydanoz, yumurta, soda ve yumuşatıcı almasını söyler. Tam o sırada Gamze'nin şarjı biter ve telefonu kapanır. Siparişleri alan Gamze sodayı almadan eve gider. Niçin? Diyor ki çünkü hangi sodayı alacağını bilemez. İçecek için mi, pasta hamuru için mi, çamaşır için mi alacağını bilemediğinden alamamıştır. Peki niçin kararsız kalmıştır? Açık ve seçik olarak ne alacağını bilemediği için. Yani bilginin doğruluk ölçütü olan açıklık, seçiklik, netlik eksik olduğu için bu olayı tamamlayamamış, sodayı alamamıştır. Cevabında C şıkkıdır. Dedik mi? Dedik. Ekranı sildik ve on ikinci sorumuza geçtik hocam. Verilen açıklama aşağıdaki sorulardan hangisine cevap niteliğindedir? Bir yargı ya da önerme gerçeklikle uyuşuyorsa ya da ifade ettiği bilgi gerçekliğe denk düşüyorsa o bilgi doğrudur hocam. Bu bilginin neyidir hocam? Doğruluk ölçüdür. Peki hangisidir onu da söyleyin. Uygunluktur değerli arkadaşım. Peki devam edelim. Örneğin bu kapı demirdendir önermesi ancak ve ancak o kapının demirden olmasıyla doğrudur. Yani düşündüğümüz ile gerçekte olan şey birbirine uyuşuyorsa o zaman doğrudur. Burada hangi sorunun cevabı verilmektedir? Bilginin doğruluk ölçütleriyle ilgili bir soru söz konusudur. Buna bir cevap verilmiştir. Cevabımız B şıkkıdır. on üçüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi bilgi felsefesinin sorularından değildir demiş hocam. Bilgi nasıl oluşur? Sorusudur. Bilgi mümkün müdür? Sorusudur. Doğru bilginin kaynağı nedir? Sorusudur. Bilimsel bilginin aşamaları nelerdir? Bilim felsefesinin sorusudur. O halde D şıkkını işaretliyoruz. Ekranı yine silelim ve on dördüncü sorumuza geçelim. on dördüncü sorumuzda verilen ifadeler hangi filozofa aittir diye sormuşuz. Doğru bilginin imkanı vardır. Doğru bilginin kaynağı akıldır ve doğru bilgi doğuştan gelir, sonradan sadece hatırlarız diyor. Bu kim olabilir? Rasyonalist Sokrates olur mu? Olur hocam. Locke olur mu? Olmaz. Ona göre doğuştan bilgi gelmez. David Hume'a göre doğuştan bilgi gelmez. Gazali'ye göre doğru bilginin kaynağı sezgidir. Comte'a göre de olgudur. O halde cevabımız net olarak nedir hocam? A şıkkıdır diyoruz ve on beşinci sorumuza geçmiş bulunuyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi Kant'ın epistemolojik görüşünü yansıtan bir yargıdır? Yani Kant'ın bilgi anlayışını soruyor. Nedir hocam? Doğru bilgi hem deneyde hem de akılla elde edilir. Doğru bilginin kaynağı hem deneydir hem akıldır. Hem doğuştan bilgilerimiz vardır hem de sonradan elde ettiğimiz bilgiler vardır. Yani cevap A şıkkıdır. Doğu bilginin kaynağını neyi görüyor? Hem aklı hem deney. Peki hocam neden Bursa değildir? Doğru bilgi mümkün değildir der mi? Mümkündür der. Sezgiye dayalı mıdır? Bunu entüisyonistler söyler.
Akıl tek başına bilgi elde etmek için yeterlidir diyen kişi rasyonalisttir ki bu Kant'a göre uygun değildir. Fenomenlerin bilgisi özseldir diyen kişi Edmund Husserl'dir, fenomenolojidir. Yine Kant'ın savunduğu bir yaklaşım değildir diyelim. Ekranı silelim ve on altıncı sorumuza geçmiş olalım. Bütün bilgilerin sonradan deneyimle kazandığını savunan John Locke hangi yaklaşım temsilcidir? Hocam empirizmin kendisidir. Hocam net olarak cevaba gidiyorsunuz. Net olarak cevaba gitmesem de ne yapsam arkadaşım? Çünkü bilgi sorusu direkt olarak cevaba gideriz. Peki on yedinci soruya gelelim. Yukarıda açıklamayı yapan filozof aşağıdakilerden hangisini benimser? Duyular ve akıl bize nesneleri olduğu gibi değil, göründükleri gibi yansıttıklarından nedir? Şüphelidir. Bunlara güvenemeyiz. Ayrıca ileri sürülen her yargı için karşıtı bir yargı da ileri sürülebilir. Bu nedenle kesin bilgiden söz edilemez. Dogmatizme göre kesin bilgi vardır. Empirizme göre kesin bilgi vardır. Pozitivizme göre vardır. Pragmatizme göre vardır. Ama septizme göre, yani şüpheciliğe göre kesin net bir bilgi yoktur diyoruz ve bir sonraki soruma geçiyorum hocam. Bilginin kaynağında faydayı gören, işe yarar bilginin doğru bilgi olduğunu söyleyen yaklaşım pragmatizmdir. Yani cevap E şıkkıdır. Dogmatizm nedir? Doğru bilginin varlığını kabul eden yaklaşımların genel adıdır. Empirizme göre doğru bilginin kaynağında deney vardır. Septizme göre şüphecilik söz konusudur. Kesin doğru bilgi yoktur. Pozitivizme göre doğru bilginin kaynağında olgu vardır. Her türlü cevabı ne oluyor? E şıkkı oluyor. Cevabı sağlamlaştırdığımıza göre on dokuzuncu soruya geçelim. Yukarıdaki açıklamaları yapılan bir filozof aşağıdaki yaklaşımlardan hangisini benimser? Hiçbir bilgi sonradan elde edilmez. Bilginin kaynağı akıldır ve bilgi doğuştandır. İnsan dünyaya bilgi edinme potansiyeliyle gelir. Doğru bilginin kaynağı akıldır diyen yaklaşım rasyonalizmdir. Net bir cevap olarak bunu söyleyelim ve son sorumuza geçmiş olalım. Yukarıdaki açıklama bilginin doğruluk ölçütlerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Tümel uzlaşım olabilmesi için çoğunluğun üzerinde anlaşması gerekir. Tutarlılık olabilmesi için çelişkinin olmaması gerekir. Uygunluk için bir örtüşme, bir uyuşmanın olması gerekir. Yani zihinde var olan bilginin dış dünyada görülmesi ve o düşünülen şeyle uyum sağlaması gerekir. Peki yarar nedir? Faydadır. Apaçıklık nedir? E, netliktir hocam. Peki bakıyorum. Suçların mahkemelerde çapraz sorguya alınması, verdiği ifadelerde çelişki var mı yok mu bunu ortaya koymak içindir. Suçlu çelişkili ifadeler vermiyorsa onun doğru söylediği kanaatine varılır. Yani hangi doğruluk ölçütü? Tutarlılıktır. Cevabı net olarak B şıkkıdır diyorum. Sınavında başarılar diliyorum. Kendine çok iyi bak. Güzel notları yorumlarda yazmayı unutma.